Kanalımıza hoş geldiniz. Acı bir haberle karşınızdayız. Bartın'da M H P toplantısına giden otobüs kaza yaptı. Bartın'da M H P toplantısına giden yolcu otobüsü yoldan çıkarak devrildi. Meydana gelen kazada iki kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerden birinin Bartın Belediye Başkanı Ahmet Kömeç olduğu öğrenildi. Bartın'da M H P toplantısına giden yolcu otobüsü yoldan çıkarak devrildi. Meydana gelen kazada iki kişi hayatını kaybetti. Bartın'da minibüsün devrilmesi sonucu Bartın Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Kömeç ve bir kişi öldü. on yedi kişi de maalesef yaralandı. Bartın Ankara Karayolu M H P Bölge İstişare Toplantısına katılmak için Ankara'ya giden Ramazan Dudoğlu idaresindeki yetmiş dört A J dokuz yüz plakalı minibüs Esenyurt mevkiinde kontrolden çıkarak devrildi. Belediye Başkan Yardımcısı vefat etti. Kazada yerine çok sayıda itfaiye, ambulans ve AFAD ekipleri sevk edildi. Kazada Bartın Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Kömeç ve partili Murat Sevilmiş hayatını kaybetti. Yaralanan Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın ve on altı kişi de ambulansla Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldı, kaldırıldı. Hastanede tedavileri süren yaralılardan dördünün durumunun ağır olduğu, Belediye Başkanı Cemal Akın'ın ise hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Bizler de kanalımız olarak hepsine Allah rahmet eylesin diyoruz ve yaralılara da başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağ